Hep anlatıyoruz ya, ne yaparsak ne sonuç elde ederiz. Şu anda daha önce vermiş olduğumuz malzemeleri hep sizlerle paylaştık. Şu anda da gelen verileri, sonuçları paylaşmak istiyorum. Bu görmüş olduğumuz kirazımızda ne uyguladık? Organomineral, hümik asit. Kasım ayından başladık, bahar ayında ve budaması yapıldı. Şu anda da görmüş olduğunuz ağacımız 3. yaşında bir fidan aslında. Görüyorsunuz. Sizlerle şöyle paylaşayım ki ne demek istediğimi tam anlayın. Genelden baktığınızda da üzeri gerçekten harikulade bir verim var. Mükemmel bir meyve tutumu var. Ve meyvelerin gelişimi çok güzel. Ağacın canlılığı çok güzel. Sürgünü yeşilliği çok güzel. Kök yapısı herhangi bir hastalık görülmemekte. Yani bu da gösteriyor ki ağacımız bizim yapmış olduğumuz uygulamalardan ziyadesiyle memnun. Bir başka bir şey göstereyim. Hemen yanı başında bir de gülümüz var. Bu gülümüze de aynı çalışmaları uyguladık. Onun da sürgününün ne kadar iştahlı olduğunu ve gelişiminin ne kadar gür olduğunu görmenizi istiyorum. Önce ne yapılmalıyı konuşuyoruz. Daha sonra da sonuç bildiriyoruz. Yani sonucu başarılı olmayan hiçbir çalışmanın hiçbir hükmü yoktur. Şu anda sizlerle sonuçları da her geçen gün yapmış olduğumuz çalışmaları paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.